Noob Brutal ekranlarındasınız. Türkçe spikerliği bedava FIFA keyfi. Bugün bununla karşınızdayım. FIFA Online 4 oynuyorum. Electronic Arts'ın bildiğiniz FIFA'nın yapımcısının kendi geliştirmiş olduğu resmi bir FIFA oyunu ve Türkçe spikerli ve bedava. Üstelik online'da oynayabiliyorsunuz. Oyun hakkında bütün fikirlerimi bu videoda beyan edeceğim. Beraber de hem inceleyeceğiz hem de size bazı özelliklerden bahsedeceğim. Ama ondan önce yıllardır beklediğimiz o Türkçe spikerli futbol oyunu keyfine bu videoda bu oyunla beraber erişebileceğiz. Oyunu oynamak isteyen arkadaşlar varsa açıklama kısmındaki linkten oyuna kayıt yaptırıp rahatlıkla oynayabilirler. Bedava, herhangi hiçbir ücret falan herhangi bir şey ödemeden sadece kendi istemcisini indirip oradan oyuna rahatlıkla erişebiliyorsunuz. Oyuna girdiğiniz zaman karşınızda iki tane mod var. Kulüp takımı ve fantazi takımı. Fantazi takımında aynı FUT'a benzer bir mod. Kendi takımınızı oluşturup transferler yapıp falan bir şekilde ödüller kazandığınız ve takımını geliştirdiğiniz bir alan. Kulüp takımı ise herhangi bir kulüp seçerek onunla beraber oyuna girebiliyorsunuz. Kısaca böyle özetlemem gerekiyor. Burada da özel maç, dostluk maçı ve lig maçı formatında modlar var. Biz hemen bir tane lig maçına girelim. Öncelikle tabii ki bu oyunun en öne çıkan tarafı Türkçe spiker deneyimini size göstermek istiyorum. Yıllardır 2010'ların başından bu yana sürekli hep istediğimiz Türkçe spikerli bir futbol oyunu, FIFA oyunu. Tabii ki böyle üçüncü parti demeyeyim, hani böyle amatör insanların fan yapımı bir spiker değil, tamamen orijinal FIFA'nın desteklediği bir spikerle oyun oynamayı gerçekten hepimizin mutlaka hayalidir ve bu hayal burada iyi de olsa kötü de olsa sonuçta bir adım atılıyor ve gerçekleşiyor.
Evet, maç saati geldi çattı. Ben Murat Kosova, yanımda Nebil Evren.
Duyduğunuz gibi
Merhaba Murat, umarız güzel bir maç olur. Herkese şimdiden iyi seyirler.
Murat Kosova ve Nebil Evren'in bakın kendi fotoğrafları da çıktı burada. Onların anlatımıyla bir FIFA keyfi yaşayacağız. Oyun iyi kötü, ne gibi özellikleri var, ne gibi artı eksileri var, bunların hepsini konuşacağız ama öncelikle Türkçe spiker için bir dakikalık saygı duruşu. <laughs>
Başlama vuruşu yapıldı ve maç başladı.
Evet, bildiğiniz Türkçe spiker Murat Kosova'nın anlatımıyla deneyimi yaşıyoruz.
Luis Gustavo. Caner Erkin.
Şimdi oyun olarak şöyle bir görüyorsunuz, oyuncumuzun çevresinde yuvarlak bir işaret var.
Gustavo.
Hani bu kapanıyor mu kapanmıyor mu bunu bilmiyorum ama açıkçası ben kapatmayı pek düşünmedim.
Tekrar takım arkadaşıyla oynadı.
Bu arada net gol pozisyonu bir daha.
Vuruşunu yaptı. Güzel kurtar. Golü atabilecek mi? Topun ağlara gitmesini engelliyor.
Oy, kaleci çok iyi. Kaleci çok iyi. Şu anda grafikleri ve oynanışı az çok görebiliyorsunuz.
Hakem köşe noktasını gösteriyor.
Ben bu oyunda yaklaşık 3-4 maç attım. Hani birazcık deneyim ve fikir sahibi oldum oyunda.
Gustavo. Gol şansı var.
Gustavo direkten döndü. Serdar Aziz döndü.
Kaleci izin vermedi.
Bir daha. Çok kötü.
Nebil aslında kaçması şaşırtıcı değil. Ters ayağıyla iyi vuramadı.
Evet Murat, hakim ayağıyla vurabilseymiş keşke. İki ayağını da kullanabilen bir oyuncu değil. Bu pozisyonda da görmüş olduk.
Serdar Aziz'in üzüntüsünü Nebil Evren böyle dile getirdi. <laughs> Ya şimdi Türkçe spiker olarak konuşayım önce, sonra oyuna geçeyim.
Kafayla güzel kontrol.
Diyalog fazla yani, gerçekten öyle yeteri kadar birkaç tane diyalog yok sadece.
Çok önemli bir an. Şutunu atıyor. Gol!
Gol anlatımını bırakayım size.
Önceden çekilen tonla şutun ardından bulunan bu gol maç için çok önemli. O kadar pozisyonun ardından sonunda gol geliyor.
Kesinlikle önemli bir gol. Kalite açısından biraz daha önde oldukları da aşikar.
Diyalog çeşitliliği fazla.
Gol perdesi açıldı. Skor 1-0.
Hani aynı şeyleri birkaç kere duyduğum da oldu tabii ki. Ama yine de her ne olursa olsun. Bu arada burada space mi yapıyordu?
Bogdan Stancu.
Ha, okey. Her ne olursa olsun farklı şeyler de sürekli duymaya devam ediyorum.
Ceza sahasına gelen ortayı savunma oyuncusu karşıladı.
Tabii ki böyle bir 10 saat 15 saat oynadıktan sonra zırt pırt aynı şeyleri duyar mıyız?
Ozan Tufan.
Çünkü spiker, Türkçe spikerlerin en kötü yanı bu oluyor genelde.
Jose Sosa.
Sürekli aynı şeyleri papağan gibi tekrarlıyorlar.
Ozan takım arkadaşına geri döndü.
Çünkü diyalog sayısı gayet az olduğu için. Ama bu oyunda açıkçası oynadığım süre boyunca sürekli farklı şeyler duydum.
Şutunu çekti, kurtardı.
Yaklaşık bir saat falan oynadım.
Korner kullanılacak.
Tabii ileride nasıl olur artık onu hep beraber göreceğiz. Yani Türkçe spiker mükemmel değil, bir İngilizce spiker, bir Fransızca spiker gibi değil mutlaka.
Gelen topu yumrukla hakem düdüğünü çaldı. Faul.
Ne oldu lan? Değil mutlaka ama bence güzel bir adım ve güzel bir başlangıç. Spikerleri de hem yorumcuyu hem spikeri gayet sevdiğimiz, tanıdığımız, bildiğimiz insanlar olduğu için de insana ayrı bir haz veriyor.
Caner. Ozan.
Bu Türkçe spikerin normal bildiğimiz PlayStation'da, PC'de oynadığımız FIFA'ya gelip gelemeyeceği tabii ki şu anda muallak ama bence böyle bir adım atıldıysa FIFA, çünkü genelde burada koyduğu şeyleri, FIFA Online'ın oyunlarında koyduğu şeyleri daha sonra orijinal oyunlarına getirmeye başlıyor.
Aralarında paslaştılar. Orta.
Bu nasıl bir orta bu arada?
Hakem kale vuruşunu işaret ediyor.
Türkçe spikerin de bununla beraber geleceğini düşünüyorum ben. Seneye olur olmaz onu bilmiyorum ama er ya da geç, seneye olmazsa sonraki sene mutlaka Türkçe spiker olacak, bunu düşünüyorum.
Dimitrios Pelkas.
Bu arada savunma arkasına görüyorsunuz, çok rahat kaçabiliyorsunuz ve çok fazla gol atabiliyorsunuz bu şekilde.
Bir anda geçti rakibini. Bir şut denemesi. Gol! Top ağlarla buluştu.
Oyun olarak hemen biraz oyunu konuşmaya başlayalım bence.
Kaleyi birçok kez yokladılar.
Yeterince övdük, yeterince şey yaptık. Şimdi biraz gerçekçi konuşmaya başlayalım.
Sonunda top ağlarla buluşuyor.
Rakip kaleciyi çok zor durumda bıraktılar bugün.
Oyun olarak bu eski FIFA oyunlarında bir yandan Türkçe duyduğum için dilim karışıyor.
Çok fazla yokladılar kaleyi. Her an bir tehdit vardı kalede.
Ve fark 2'ye çıkıyor.
<laughs> Yani yabancı duyduğu zaman insan o kadar karışmıyor ama Türkçe de duyduğu zaman kulağında bir anda söyleyeceği karışabiliyor.
2-0.
O yüzden kusuruma bakmayın bu video için.
Başarılı bir pas.
Spikeri de kapatmayacağım ama dinlemek isteyen arkadaşlar vardır.
Savunma pas denemesinde çok iyi araya giriyor.
Bakın hep farklı şeyler söylüyor. Her neyse, oyun olarak hani eski FIFA oyunları vardı ya böyle PC'de oynadığımız.
Ozan Tufan. Rakibinden kurtuldu. Şut! Kurtardı ancak top hala oyunda.
İşte FIFA 2007, FIFA 2010, FIFA 2013'ün PC versiyonları, hani bu oyunların bir devamı niteliğinde.
Taç kullanılacak.
Çünkü bana direkt oyuna girer girmez biraz oynadığım zaman hani o kütüklükle beraber aynı o oyunları hissettirdi ama onların tabii ki daha gelişmiş, daha böyle yeni FIFA'ların entegre olduğu bir oyun tarzı gibi hissettim.
Caner. Luis Gustavo. Pelkas. Takım arkadaşına geri yolladı. Sosa.
Tabii ki onun haricinde güzel artıları, güzel eksileri de var ama birazcık da hani böyle işte mobil oyunlar vardır ya, mobil futbol oyunları. Biraz da bana onu andırdı.
Ozan.
Yani tutup da normal FIFA ile asla ya da normal PES ile asla kapışamayacak, asla denk gelemeyecek bir boyutta.
Luis Gustavo. İlk yarı bitiyor. 45 dakikanın
Ama yine de bedava oynanır mı? Eğer bilgisayarınız hani normal FIFA'yı PES'i kaldıramayacak seviyedeyse eski oyunları oynamak yerine belki de bunu kaldırabilecektir ve bunu rahatlıkla oynayabilirsiniz.
vuruşunu yaptı. Güzel kurtarış. Golü atabilecek mi?
En azından sizin için güzel bir alternatif olacak ya da FIFA'ya her sene 500 lira para vermek istemiyorsanız bu oyunu rahatlıkla deneyimleyebilirsiniz.
İkinci yarıya başlıyoruz sevgili seyirciler.
Yani kötü bir oyun değil ama sadece birazcık sanki 2013-2014 yılındaki bir oyun gibi hissettiriyor bana oynarken.
Sosa. Luis Gustavo.
Hani çok büyük bir beklentiniz olmasın. Şu anda da zaten görüyorsunuz, oynarken de çok da farklı bir şey hissetmiyorsunuz.
Tekrar takım arkadaşıyla oynadı. Caner.
Tabii ki benim de buna biraz alışık olmamamla alakalı bir durum olabilir.
Ozan Tufan. Hücum için fırsat kolluyorlar. Şimdi gol şansı.
Bu arada bir gol daha geldi mi?
Harika bir kurtarış.
Geldi.
Top ağlarda gol! Topun ağlara gidişi tekrar ekrana geliyor.
Ne kadar iyi yerde durduğu golün tekrarında da gözüküyor. Fırsatını bulunca da affetmiyor haliyle.
Gol pozisyonunu bir kez daha izliyoruz.
Bakın dönen topu tamamlaması, boş kaleye atmasıyla Nebil Evren'in hani ne kadar iyi yerde durduğu, fırsatını bulması falan gibi diyalogların gelmesi
Bu golle beraber fark 3. 3-0 oldu.
gerçekten güzel bir derinlik katıyor. Tabii ki gönül ister ki bildiğin PlayStation'da oynadığımız FIFA'ya böyle Türkçe spikerin gelmesi, işte spikerler Murat Kosova, Nebil Evren bir yandan varken bir de Ercan Taner olması, ne bileyim.
Giovanni Sio. Arkaya geçiremiyor. Luis Gustavo. Dimitrios Pelkas.
Yani bu tip şeylerin olması gerçekten gönül çok ister. Bunları bir gün görür müyüz bilmiyorum ama
Güzel bir pas. Tehlikeli olabilir. Gol gelebilir. Boşta kalan top.
vurmayayım dedim. Tüh.
Tehlikeli olabilir. Topu kolayca kontrol etti.
Ama hani bunlar olur mu olmaz mı bilmiyorum. Yine de bence gayet güzel bir deneyim. Oyun olarak görüyorsunuz yani aşırı basit.
Gol şansı var. Üçüncü gol de geldi. Bu maçtaki iyi performansını hat-trick'le taçlandırdı.
Savunma yapması biraz zor. İşte hat-trick sözleri de. Savunma yapması biraz zor ama gerçekten hücum yapması aşırı kolay bir oyun.
Bugün üçüncü golünü de attı.
Savunmalar yapay zekaları bayağı kötü.
Hat-trick yaptı. Onu durduramıyor kimse.
Onun dışında gol atması biraz zor.
Gol makinesi resmen. Şapka çıkarıyorum kendisine.
Hani tam olarak nasıl bitireceğini
Şapka!
Maçta taraflardan birini daha etkin bir futbol oynarken görüyoruz.
bilemediğiniz için oyuncuların biraz gol atmakta zorlanıyorsunuz ama bu bence 4-5 saat oynayıp alıştığınız zaman rahatlıkla üstesinden gelebileceğiniz bir şey olabilir.
Serbest vuruş kararı. Luis Gustavo.
Şöyle bir çalımlayıp çalımlayıp gitmemiz lazım. Yok mu çalımlayıp gitmemiz?
Savunmayı geçiyor.
Yok mu çalımlayıp gol atmamız?
Gol şansı. Kurtardı.
Ah kaleci ulan.
Takım arkadaşlarına bakıyor.
Ulan ne güzel gelmiştim ya.
Sol ayağına güvenmediğim için dedim sağa çekeyim de. Şuraya doğru şöyle. Dur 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 dur. Şurada boşluk var. Şuraya doğru şöyle iyi bir orta gelir mi? Vallahi geldi. Çak oğlum ona.
Bir şut denemesi.
Tüh.
Top ceza sahasında. Boşta kaldı.
Hoca.
Golü atabilecek mi? Kaleci izin vermedi.
Çok kötü vurdu ya.
Kaleciden bir kurtarış.
Hakikaten gerçekten çok kötü vuruyorlar. O şiddeti şeyi ayarlamanız gerekiyor. Gerçekten farklı bir oyun olduğunu hissediyorsunuz.
Arkadaşına kafayla indiriyor.
Normal FIFA'dan PES'ten.
Şimdi gol şansı. Gol!
<laughs> Ozan Tufan. <laughs> Tepkilere bakar mısın ya Allah aşkına?
Kaleci hiç de iyi bir gününde değil.
Futbol takım oyunu ama iş dönüp dolaşıp kalecilerde bitiyor. Yaptıkları hataların sonucu da ağır oluyor.
Golü bir kez daha izliyoruz sevgili seyirciler.
Bence burada kalecilik bir şey yok ya. Niye öyle dedim Nebil abi? Kalecilik bir şey yok orada.
Bir gol daha buldular. Skor 5-0. Favori takım hem oyun hem de skor olarak üstün.
Evet, şu ana kadar rakiplerine göz açtırmadılar. Ancak bu her şeyin bittiği anlamına gelmiyor. Rehavete kapılmadan maçı devam ettirmeleri lazım. Kolay denen maçların bir anda döndüğünü çok gördük.
Hocam buradan da dönmez ya. 5-0'dan da dönmez. Bu arada hani favori takım falan demesi, hani Fenerbahçe dememesi ya da hangi takımsanız o takımı söylememesi bir tık eksi yazdı bende.
Sosa.
Yalnız çok iyi pas be.
Gol gelebilir. Ani bir atak şansı yakaladılar ama değerlendiremediler.
Küfür yememiş Valencia.
Şu ana kadar yakaladıkları en önemli fırsatlardan biriydi.
Küfür yese atardı onu bak. Küfür yememiş Valencia. Bu arada gördüğünüz gibi sağ üstte de Süper Lig logosu var. Offside, offside.
Offside'a düştü. Net bir pozisyon.
Yardımcı hakem için çok kolay bir karar. Offside olmasa iyi bir pozisyon yakalamışlardı.
Stancu. Ve maç bitiyor.
Evet, bu maç bitti. Bir de fantezi modlarını göstereyim.
Üstün bir performans.
Birazcık da oyunun menüsü hakkında konuşalım.
5-0'lık galibiyet.
Şimdi fantezi takım kısmına girdiğiniz zaman asıl online olayı burada başlıyor. Resmi 1 vs 1 PvP olarak maç atabiliyorsunuz. Dereceli maç atabiliyorsunuz. O da PvP olarak yine aynı şekilde özel maç atabiliyorsunuz. Herhangi bir arkadaşınla işte aynı takımda olarak böyle farklı modlarda bir maç yapabiliyorsunuz. Bir de kadro savaşı var. Bu da yapay zekayla farklı kadrolara karşı dereceli maç yapabiliyorsunuz. Burada mesela yukarı kısmına geldiğiniz zaman işte Menüler var ve bu menülerden de yapabileceğiniz bir sürü özelleştirme var. İşte teknik direktör, gurur tablosu, stadyum, antrenör, oyuncu takviyesi yani transferler gibi şeyler, temsilci, diziliş, takım renkleri, bireysel taktikler falan filan. Yani aynı FUT'taki gibi birçok özelleştirmenizi, kadronuzu, taktiklerinizi burada yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde yine aşağı tarafa baktığımız zaman bir transfer pazarı var. Transfer pazarında satılan oyuncular var. İşte atıyorum mesela bakın Cristiano Ronaldo var. 5.5 bin milyon satılıyor şu anda. Hakeza normal Ronaldo Nazario var. Cristiano Ronaldo'nun farklı bir şeyler kartları var. Yani gördüğünüz gibi tamamen FUT'la çok çok benzer. Ama tabii ki farklılıkları da var. Ben çok iyi bir sürekli devamlı bir FUT oyuncusu olmadığım için buradaki farklılıkları size bir çırpıda sayamayabilirim. Ama yine de benzer olduğunu fark ettim ben de ilk bakışta. Yani burada bir takım soyunma odasında bir takım özelleştirmeler yapabilirsiniz. Örneğin işte Luis Gustavo'ya eldiven takabilirsiniz ya da buradan farklı bir Jose Sosa'ya mesela şöyle bileklik takabilirsiniz falan filan gibisinden böyle ufak tefek şeylerini değiştirebiliyorsunuz. Şurada mesela diz bandı, diz koruyucu tarzı şeyler burada takabilirsiniz. Bunları daha çok tabii siz oynadıkça, bu menüleri gezdikçe, araştırdıkça göreceksiniz. Ama böyle özelleştirmelerin de olduğunu bilmenizi isterim. Yine gördüğünüz gibi böyle paket açarak oyuncu çıkarabiliyorsunuz. Bakalım kim gelecek. Tabii ki FIFA'dan birazcık daha farklı olarak oyuncu animasyonları. Oğuzhan Özyakup geldi, 85 overall'lı. Oğuzhan Özyakup'u çıkarttık. Güzel. Şimdi burada farklı olaylardan bir tanesi de örneğin istediğiniz bir oyuncunuzu burada level atlatarak böyle seviyesini geliştirebiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Mesela bu yeni çıkarttığımız oyunculardan Oğuzhan Özyakup. Şu anda overall'ı gördüğünüz gibi 85. Ben bu oyuncuya mesela takviye yapmak istiyorum. Oğuzhan Özyakup'un üzerine gelip şurada düzey kısmından arttırmaya seçtiğim zaman burada yeni çıkarttığımız kartlardan ötüyorum, işte bakıyorum. Burada ne gibi artı sağlayacak Oğuzhan'a şu anda pek yok gibi. Bravo'yu koyalım, Ferro'yu koyalım diyeceğim de bunlar pek bir artı sanki şu aşağı taraf doldurmadığı için artı sağlamıyor olur mu olabilir mi bilmiyorum ama yükselme şansı diyor tabii bu. Bayağı bir düşük. Herhalde oyuncu gayet iyi bir overall'da olduğu için herhalde yükselme şansı pek yükselmiyor gibi düşünebiliriz. Mesela buradan daha düşük bir overall'lı mesela Geraldo'yu düşünelim. Mesela Oğuzhan'ı bir koyduğum zaman 5 kesin oluyor. Aynen. Demek ki bunlar için böyle iyi oyuncular olması lazım ki elinizdeki oyuncuları güçlendirebilin. Mesela Bravo çok azıcık veriyor. O da 75 overall olduğu için. Her neyse tamam, yapmayalım. Bir maça geçelim. Bir de online bir maç kapışalım. Hem pingleri görürüz hem de biraz da buradaki oyunu, oynanışı görmüş olun. Gördüğünüz gibi teknik direktörüm de Thomas Tuchel. İlk başta klasman yerleştirme maçları oluyor. Oynadığınız sanırım bir 5 maç sonra falan klasmanınız belli oluyor. Sonra o klasmanda dereceli maçlarınıza devam edebiliyorsunuz. Ben şu anda o maçları tamamlamadım ama şu anda da hala gördüğünüz gibi yerleştirme maçı süreci diyor. Arkadaş mesela amatör 1'e yerleşmiş.
Biz daha şeyiz. Daha yerleşmedik. Yalnız arkadaşın kadrosu Haaland, Jahovic, Marco Reus, Witsel, Sancho, Neymar, Alex Telles, Akanji. Ya bu oyunda ben biraz şöyle hani oynadığım süre boyunca söyleyeyim. Kadronun mükemmel olması yani çok bir şey değiştirmiyor gibi. Sanki bütün oyuncular aynı hızda, aynı güçteymiş gibi hissettim ben en azından kendim için söyleyeyim. İlla ki mutlaka farklılıkları vardır ama o kadar normal FIFA'daki gibi bariz farklılıklarını görmedim. Şimdi ben bu takımla da bunu yenebilirim.
İki takım da maça hazır ve başlama düdüğü geliyor.
Öyle düşünüyorum. Bakalım. Hem de şeklimiz olsun. Biz kötü takımla seni yendik deriz.
Sosa. Luis Gustavo. Bu pas, top boşta kaldı.
Çok güzel. İyi pas yaptık. Adam hala çalamadı.
Mesut Özil. Şut!
Ah.
Şut şansı tanımadı.
Top bizde. İyi düşündün ama olmadı. Bayağı bir top yaptım.
Jadon Sancho.
Adam daha yeni aldı topu.
Axel Witsel. Adis Jahovic.
İyi bir pas düşündü ama biz başarılıyız.
Serdar.
Hadi oğlum.
Mesut. Topa çok iyi hareketlendi ve araya girdi.
Ah geçmedi be. Şu Thiam'ı araya kaçırma olayı bilmiyorum, bu oyun herhalde bug'larından biri. Forvet'ini araya kaçırma. Bu arada var ya kapıyorduk diyorum ha.
Marco Reus. Neymar da Silva.
Ama biraz dediğim gibi savunma yapmaya alışmak lazım.
Top dışarı çıkıyor.
Arkadaş bayağı kötü.
Taç.
Taca doğru böyle var gücüyle koşuyor.
Sosa.
Şık bir çalım.
Enner Valencia.
Nazım Sangare. Hocam.
Bir serbest vuruş izleyeceğiz.
Allah Allah. Hemen şekil yapınca, hemen bir şey yapınca indirelim. Ne güzel. Saldın yılanı aradan. Mehmet Yam gittin onu attın. Mehmet Yam çekti pası. Yani çok kötü pas bu oğlum.
Witsel.
Ona gelseydi ondan da bir yukarı çıkaracaktım. Karşı karşıya atacaktım golü.
Neymar.
Çok kötü pas kanka. Kayarak bir müdahale gelmedi. Oo, Nazım Sangare Neymar'ı yiyor.
Söküp aldı topu ayağından.
Nazım Sangare Neymar'ı yiyor.
Akanji.
Bir de güzel pas verebilsem. Ulan Nazım. Savunman A klas, hücumun C eksi. Ah yedik ya.
Bir pas. Gol şansı var. Top kalecide rahatça kontrol ediyor.
Kaleci Lung. Ne oldu lan? Ben açmadım bunu. Arkadaş oyuncu değişikliği yapacak herhalde. Bir anda böyle bir şeylere bastı. <clears throat> Kaçan golün hesabını Jahovic'e kesecek mi acaba? Bravo Sosa. Bravo oğlum. Ya bakın görüyorsunuz hani böyle güçleri nedense hissetmiyorum yani. Adamda mesela Neymar var ama o mu kullanamıyor yoksa hakikaten benim dediğim gibi böyle oyuncu güçleri çok fark etmiyor mu?
Enner Valencia. Tehlikeli geliyorlar.
Hepsi birbirine aynı mı? Bilmiyorum ama Thiam mesela bir tık kötü gibi geldi. Ne yaptı bu? AFK mı kaldı? Atmayayım ya adam. Adam oynamıyor. Oynuyor mu şu an?
Acaba orta yapacak mı?
Tamam oynadı. Mertlik bizde kalsın, atmayalım.
Arka arkaya güzel paslar izliyoruz.
Çok güzel toplar oğlum. Sosa. Caner. Boşluk bulamıyoruz. Gustavo bulacağız ama. Thiam.
Luis Gustavo.
Gustavo. Caner. Mesut.
Top üst direği sıyırdı ve gole çok yaklaştı.
Ah. Dedim bir şut çekeyim ya. Hiç şut çekmiyorum. Kardeşim tamam ya. Ulan. Thiam'dan daha iyisi de yok ki forvette. Girdik araya, gol gelir.
Normal süreye ek olarak 2 dakika uzatma oynanacak.
Bu atak gol gelir. Mesut bıraktı. Mehmet Thiam. Mehmet Thiam.
Gol şansı.
Mehmet Thiam pası.
Kurtardı.
Valencia çok kötü vurdu.
Korner.
Aşırı kötü vurdu. Abi bomboş kale, şuraya vursana lan, şu sağ tarafına vur ya. Adam soluna doğru vurdu. Ah be. Vallahi çok yakındık. Neyse şuraya güzel bir orta gelir. Geldi orta. Salah'ı vurdun kafayı.
Yükseldi. Bir kafa vuruşu.
Kaleci seken top.
Kaleci topu çıkarıyor. Pozisyon devam edebilir.
Ah.
Düdük geldi ve ilk yarıda gol yok.
Ulan Valencia boş kaleye kaçırdın ya. Şu Valencia'ya bir küfür edin, ikinci yarı atsın.
0.
Vallahi bak. Küfür yememiş Valencia'dan daha kötü futbolcu yoktur dünyada abi. Küfür yiyince ama öf.
Düdük geldi.
Hat-trick.
İkinci 45 dakikaya başladık.
Hadi oğlum. Bu maç bizim ya. Alacağız bu maçı.
Erling Haaland.
Luis Gustavo'ma bak be. Mesut. Gustavo kaçtı. Verdi Gustavo'ya. Gustavo bakıyor kim var? Gustavo bıraktı. Mesut ne yapıyorsun?
Tehlike büyümeden uzaklaştırıyor.
Abi. Ulan bu goller kaçmaz.
Adis Jahovic.
Bak pas atacak adam. Aha attı pası.
Marco Reus. Güzel paslaşmalar. Takımca topa hakimler.
Hadi lan oradan nereye?
Luis Gustavo.
Thiam koş oğlum Thiam. Thiam koş oğlum. Thiam.
Golü atabilecek mi? Topun ağlara gitmesini engelliyor.
At bunu artık Mesut. <laughs>
Vurdu, gol oldu. Gol!
Mesut attı. 1-0 öndeyiz. Ya karşı karşıya gördüğünüz gibi mesela gol olmuyor yani.
Gol böyle gerçekleşti.
Çok enteresan, ona alışmak lazım.
Tekrar izliyoruz.
Tekrara bakınca da anlaşılıyor. Dönen top tam istediği gibi geliyor. Pozisyon takibinin ne kadar önemli olduğunu bu golü izleyerek anlayabilirsiniz.
Ya şu yorumlar çok güzel ya. Şunları Türkçe duyabilmek hakikaten çok özel bir şey.
Evet, maçın ilk golü ikinci yarıda geliyor. Acaba gollerin devamı gelecek mi?
Gelecek, merak etme. Murat abi bir tane de senin için atacağım.
İyi geldi. Şut şansı doğabilir.
Gustavo, Mesut, Valencia, Enner Valencia, Valencia, müthiş pas.
Atağa çıkmaya çalışırken bir anda geri dönmeleri lazım. Şimdi gol şansı.
Mehmet Thiam,
Gol!
Mehmet Thiam. Bu da Murat Kosova için. <laughs> Yalnız çok iyi pastı.
Ardı ardına goller geliyor.
Orada tam zamanında bak.
Bir dakikayı bile boşa harcamak istemediler.
Tak.
Rakiplerinin moralini alt üst ettiler. Üst üste üçüncüyü de yememek için oyunu soğutmayı bile deneyebilirler şu anda. Topu o noktaya isteyerek yolladıysa helal olsun gerçekten. Direğin hemen altından kaleye girdi top.
İsteyerek yolladım.
Fark 2'ye çıkıyor.
Ha o mu? Onu değil.
Skor 2-0 oldu.
<laughs> Onu direkt şuta bastım. Hiç isteyerek değil. O pası isteyerek attım ama. Yani gördüğünüz gibi şu uzun toplar bile mesela bakın şu tamamen böyle eski PC FIFA'larıyla tamamen aynı.
Enner Valencia. Caner Erkin.
Muhtemelen oyun motoruna bakmadım ama aynı oyun motoru bile olabilir.
Pelkas.
Değilse bile çok aşırı benzer yani.
Mesut Özil.
Saldın oğlum. Valencia gittin. Valencia verdin.
Gol gelebilir.
Mesut.
Ve gol, ve gol!
Mesut. Bu da sevgili siz izleyenler için bu golün şerefine bir beğeni alırım. Eğer videoyu hala buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim ve bir beğeninizi alırım.
Kaleci hiç de iyi bir gününde değil.
Diyerek adamı artık iyi başladı aslında ama yok.
Futbol takım oyunu ama iş dönüp dolaşıp kalecilerde bitiyor. Yaptıkları hataların sonucu da ağır oluyor.
Biz biraz kalitemizi, ağırlığımızı koyduk.
Maç boyu baskıyı elden bırakmadılar. Acaba kontrolde dengeyi sağlayabilecekler mi?
Baksana pas yapamıyor arkadaş. Bir de o kadar maç oynamışsın lan. Ben daha 3. maçım falan herhalde. Pelkas.
Gol şansı var. Top kaleciye çarpıp ağlara gidiyor.
Hoppa, bir tane daha. Enner Valencia. Küfür mü ettiniz? Ne yaptınız? Bak Ener de gol attı.
Rakiplerine ayak uydurmayı başaramadılar. Fark giderek açılıyor.
Maçı buradan döndürmeleri sahiden zorlaştıkça zorlaşıyor.
İyi küfür etmişsiniz. Ener de gol attı bak.
Böyle giderse önünü alamayacaklar.
Güzel ya. Keyifli yani arkadaşlar. Cidden hani tamam biraz böyle çok mükemmel kaliteli durmuyor ama sonuçta imkanı olmayanlar, hani para vermek istemeyenler ya da birazcık daha kötü bilgisayarı olan arkadaşlar için çok çok iyi bir alternatif bence.
Vuruşunu yaptı. Topun geçmesine izin vermiyor. Top oyuncudan sekti. Korner.
Gayet keyifle oynanabilecek of
Bir kafa, harika bir kurtarış. İkinci bir şans.
bir oyun. Yani kötü değil oyun. Tamam mükemmel değil ama işte kötü değil.
Tehlikeli olabilirdi. Geçit vermiyor.
Kontra yakalamak isteyecek. Ve buldu kontrayı.
Sancho.
Hoppa, Attila Szalai var orada. Ya görüyorsunuz abi 60'lık Attila Szalai.
Başa baş geçmesini beklediğimiz çok çekişmeli ve karşılıklı gollerin olduğu bir müsabaka yerine bir gol şansı.
Yani ne bileyim overall öylesine mi konulmuş bu oyunda? Biraz öyle hissettim ben. Vurayım mı?
Bir şut denemesi.
Oğlum çok dalga geçtik lan adamla.
Gol! Top ağlarla buluştu.
<laughs> Harbiden dalga geçtik. Yan tarafta da gördüğünüz gibi numaralanmış şekilde
Artık avantaj tamamen onlarda. Farkı daha fazla arttırabilirler mi? Bir şey söylemek zor.
gol sevinçleri yapabiliyorsunuz.
Oyunun kontrolünü tamamen ele geçirdiler. Hem skor olarak hem de oyun olarak rakiplerinden en az birkaç gömlek üstün olduklarını gösterdiler.
Adis Jahovic. Ev sahibi için büyük bir hayal kırıklığı. Taraftar sessiz.
Bazı taraftarlar sahada oynanan maçla ilgilenmez. Takımı yense de yenilse de tezahüratı hiç bırakmaz. Ama her taraftar...
Şutunu atıyor. Bir gol daha.
Ohoho! Mesut Özil!
Hat-trick yapıyor.
Mesut Özil! Hat-trick! <laughs> Oğlum bu sevinç ne ya? Bu sevinç ne lütfen. Hat-trick hiç yakışmadı. Yalnız çok güzel gol attım ha.
Bugün üçüncü golünü de attı. Hat-trick yaptı. Onu durduramıyor kimse.
Gol makinesi resmen. Şapka çıkarıyorum kendisine. Şapka!
Emre.
Yani doya doya oynadık. Doya doya Türkçe spikeri duymuş olduk. Arkadaşlar umarım video size faydalı olmuştur. Dediğim gibi açıklamalar kısmında indirme linki de zaten olacak.
Bu tip videoların devamı zaten gelmeye devam ediyor.
Serdar Aziz.
Devam da edecek. Abone olmayı unutmayın.
Hakem 90 dakikanın bittiğini işaret eden düdüğünü çaldı.
Abone olursanız, videolarımı takip ederseniz ben de çok memnun olurum. Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtirseniz hepsini tek tek okuyorum ve yanıtlamaya çalışıyorum.
Tek taraflı bir oyun izledik bugün. Kaybeden taraf kendini fazla gösteremedi.
Bir de ufacık birkaç saniyenizi almayacak hatta bir beğeni bırakırsanız benim için faydalı olacaktır.
Evet Murat, ben kazanan takımın kalecisini çok az gördüm. Oynadığı en rahat maçlardan biriydi herhalde.
Buraya kadar izlediyseniz hala teşekkür ediyorum gerçekten. Minnettarım. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.